Aleyküm hocam. Hocam, Necip Fazıl'da beraber olan yedi güzel adam içinde birkaç kişi neden Necip Fazıl'dan daha sonra ayrıldı? Hatta ben bir arkadaşımdan duymuştum. Hani bir bildirge yayıp, yayınlayıp imza atmışlar altına da.
Beğeniyorum da şiirin, şiirini.
Yahya Kemal bakın.
Edebiyatı dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, müziğin şiirin arka fonlarından biri olduğunu düşünüyorum aslında. E, ve bu yüzden de bununla alakalı bir soru soracağım size. Müzik sizin hayatınızda nerede? Çok yoğun, tempolu bir hayat yaşadığınıza eminim. E, mesela bir müzik aleti kullanıyor musunuz? E, son sorum da e, şiirlerinizi gerçekten beğenerek okuyorum. Size ilham veren şey nedir? İlham kaynağınızı nerede alıyorsunuz?
في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة.
Bu güzel Kur'an-ı Kerim tilaveti için.
Türk İslam Edebiyatı, Türklerin Müslüman olmasından itibaren başlayarak İslami bir perspektiften, hayata İslami bir perspektiften, pencereden bakan bir edebiyattır. Onun için ilk eserlerden itibaren ki on üçüncü yüzyılda Anadolu'da başlayan bir edebiyat e, var. E, ilk eserlerden itibaren günümüze gelinceye kadar devam eden, hala günümüzde eser vermeye devam eden bir edebiyat. Türk İslam Edebiyatı. Edebiyat fakülteleri Türk Dili bölümlerinde işte eski edebiyat, yeni edebiyat, halk edebiyatı gibi bölümler vardır. Eski edebiyat, Türklerin işte meydana getirmiş olduğu edebiyattır ve Tanzimat'la birlikte sona erdiği, bittiği kabul edilir. Tanzimat'tan itibaren yeni Türk edebiyatı başlamıştır. Günümüze kadar devam ediyor ve de, e, devam edecek bir edebiyat. Halk edebiyatı ise biraz daha farklıdır. Sözlü edebiyattır. Saz yoluyla kullanılan, işte halkın gelenek görenekleriyle ilgili bir edebiyattır. Biz işte Türk İslam edebiyatını e, Türklerin Müslüman olmasından sonra başlayan ve günümüzde de devam eden canlı bir edebiyat olarak ifade ediyoruz. Eserler hala verilmeye devam ediyor ki on üçüncü yüzyılda iki büyük şairden bahsederiz. Birisi Mevlana'dır, diğeri Yunus Emre'dir. Bunlarla başlayan bir edebi hareket var Anadolu'da. Ve içinde bulunduğumuz şu andaki bu konak bir Mevlevihanedir ki burada da yüzyıllarca Mesnevi okutulmuştur. Çünkü Mesnevi camiye giren kitaplardan birisidir. Camiye giden, giren kitaplar Kur'an-ı Kerim, hadisler, Mesnevi, e, bazen işte Mevlid, Muhammediyeler de bazen okunmuştur.
Yani camiye giren kitaplardan birisi Mesnevi'dir. Mesnevi'nin dışında tabi Mevlana'nın yazmış olduğu diğer eserler de var. Divanı var mesela, Divan-ı Kebir'i var. Diğer eserler de önemli. Ve on üçüncü yüzyıldan bugüne kadar e, dünya edebiyatında tanınan bir şair ve yazardır Mevlana. Aynı zamanda Türk edebiyatını büyük etkileyen bir şairdir. Yunus Emre de öyledir. Yunus Emre ile e, farkı şudur. Mevlana eserlerinin tamamını Farsça yazmıştır. Ve Mevlana biraz daha böyle avam diyebileceğimiz insanlara, okumuş yazmış insanlara hitap etmiştir. Yunus ise arı duru bir Türkçe ile herkese hitap etmiştir. Biraz daha sanki Yunus'u düşündüğümüz zaman okuma yazma bilmeyen işte bir kişi gibi algılanır ama bu da yanlıştır elbette. Yunus iyi bir medrese eğitimi almıştır. İki tane eseri var onun da elimizde. Bir tanesi divanı, işte ilahilerinin bulunduğu, bestelenmiş olan ilahilerin bulunduğu divanı. Diğeri de Risaletün Nushiye isimli bir mesnevisidir. İşte on üçüncü yüzyılda iki ekol oluşmuştur. Bir Mevlana ekolü, birisi de Yunus Emre ekolü. Ve yüzyıllarca Mevlana takipçileri ve Yunus Emre takipçileri oluşmuştur. Edebiyat, hani insanların böyle hor gördüğü gibi bir şey değildir. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Anadolu'da İslam'ın yayılmasında, İslam'ın anlaşılmasında en önemli etki edebiyattadır. Şunu net olarak söylememiz gerekiyor. İşte on üçüncü yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar düşündüğümüz zaman bir Kur'an-ı Kerim meali yoktur, hadislerin Türkçesi yoktur, Türkçe bir hadis kaynağımız yoktur. Türkçe bir tefsirimiz bir tane var. Türkçe bir işte e, fıkıh kitabımız, Halis Hoca fıkıhçı. Mesela on dokuzuncu yüzyılda ben biliyorum, e, öyle hatırlıyorum. E, işte akaidle ilgili kitaplar, dini kitaplara baktığınızda Türkçe eser çok yoktur. Çünkü Arapçadır bunlar. Arapçaların şerhleri yapılmıştır, birçok e, üzerinde haşiyeler yapılmıştır. Ama Türkçe eserler yoktur. Bunun yanı sıra şiirle bu işler yapılmıştır. Ayet tercümeleri, hadis tercümeleri, fıkıh kitapları, akaid kitapları şiirle. Niye? Şiirin bir etkisi var. O etki şu. Bir şiiri dinlersiniz, aklınızda bir iki orada belki bir mısra kalır. Sizi yakalayan, yüreğinizden yakalayan bir mısra kalır. Birkaç defa dinledikten sonra o mısralar çoğalır. Bunu bir de besteli bir şekilde müzik formatında dinlediğinizde çok daha akılda kalır. Mesela biraz önce ezgiler çalıyordu.
Birkaç defa dinlediğiniz zaman çok daha akılda kalır. Bu bir eğitim metodudur. Yani şiirle eğitirsiniz insanları. Şiirle birçok şey öğretirsiniz. Şimdi on üçüncü yüzyıldan günümüze doğru baktığımızda on dört, on beşinci yüzyıl, on altıncı yüzyıl eğitimin bu kadar yaygın olmadığı dönemlerden bahsediyoruz. Yani okullaşmanın bu kadar olmadığı dönemlerden. Okuma yazmanın yüzde işte elli, altmış, yetmişlerde olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Medreseler elbette var. Ama medreselerde eğitim alanların sayısı o kadar bugünkü gibi değil. Medresede eğitim alıyor, ihtisaslaşıyor. Tabii iyi bir eğitim alıyorlar ve iyi yetişiyorlar ama bunun dışında tarım toplumu. İnsanlar bağda bahçede çalışıyorlar, tarımda çalışıyorlar. Eğer öğrenebilmişse Kur'an-ı Kerim yüzünden okuyabiliyor. Bu kadar. Yazma belki yine yok. Yazmayı bilmiyor. Yani Cumhuriyet'in başlarında düşündüğünüz zaman da okuma yazma oranına bakın, çok düşüktür. Yani bazen aklımızda şöyle bir şey oluşuyor. Osmanlı dönemini düşündüğümüz zaman her şeyin böyle okuma yazmanın da çok tam zirvede olduğu böyle bir şey yok. Onu bilelim bir kere. Bu açıdan edebiyat ve şiir, edebiyat dediğimizde şiir anlaşılır çünkü. Osmanlı dönemi için bir sanattan bahsediyorsak, sanat deyince şiir, sanatçı deyince de şair anlaşılır. Arapça eserlerimizde de vardır. İşte tefsir okurken bakarsınız ki karşınıza bir şiir çıkar. Şiir. Fıkıhta da bu çıkar. Birçok yerde bu çıkar. Çünkü şiir önemlidir. Bu açıdan da on üçüncü yüzyıldan itibaren insanlara bir şey anlatılmak istendiğinde şiirle yazılmıştır bunlar. Ve bu eserler okunurken işte Mevlid'in nasıl okunduğunu biliyorsunuz. Mevlid gibi okunur. İnsanlar bunları dinleye dinleye birçok şey öğrenmişlerdir. Hadisi bilmez ama oradaki anlatılan bir şeyden o hadisin ruhunu kavrar. Ayetin belki mealini bilmez ama o şiirde geçen bir şeyden dolayı ayetin ruhunu kavrar ve işte Anadolu'da İslam bu şekilde öğrenilmiştir. Bu açıdan şiir önemlidir. Şiir günümüzde de elbette önemli. Şimdi Cumhuriyet döneminden bahsettiğimiz zaman kimler aklımıza gelir? Önce Mehmet Akif Ersoy aklımıza gelir. Necip Fazıl gelir, Sezai Karakoç gelir ve günümüze doğru getiririz.
Necip Fazıl'ın yaşadığı dönemi düşündüğünüz zaman, Akif'in yaşadığı dönemi düşündüğünüz zaman, işte Sezai Karakoç'un yaşadığı dönemi, ilk şiire başladığı dönemleri düşündüğümüz zaman İslam'a ne kadar büyük hizmet etmiş olduklarını da görürüz. Yani Necip Fazıl'ın yapmış olduğu, İslam'a yapmış olduğu hizmeti bizim gibi herhalde yüz ilahiyatçı yapamaz. Belki bunu bine de çıkar. Sezai Karakoç'un yapmış olduğu hizmeti yine öyle e, söyleyebiliriz. Bu açıdan da şiir önemlidir elbette. E, böyle bir giriş yapmış olalım. E, sizlerden sorularla devam edebiliriz. Ben de size daha sonra bir şiirin şerhini yapmayı düşünüyorum. Sen gökleri saran ebem kuşağı, kurtuluş neslinin toprağısın gel. Gecenin böğründe hasret türküsü, hilalin boy süren başağısın gel. Hücre, hicret ülkesinin berrak ırmağı, fetih ordusunun sancağısın gel. Devasa kaygılar bürür yüreği, gönüllere şifa kaynağısın gel. Sen dağıt, sen damıt baharı bize, müjdeci kardelen yaprağısın gel. Özlem ülkesinin sen mücahidi, sabır surlarının bayrağısın gel. Kirli uykularda boğulurken çağ, sen fethi karibin çerağısın gel. Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.